Merhabalar. Şu an BMW'ye geldik. Sıfır araba. 101.579 euro yapıyor. Şuraya bir bakın. Şuraya bakın. Yepyeni daha. Sıfır. BMW X5. Çok güzel bir araba. Allah herkese böyle bir araba nasip etsin. İnşallah. Şuraya bir bakın. Ne kadar güzel bir araba. Merhabalar, bu da BMW 3. Şöyle fiyatını bir göstereyim size. 69.230 euro. Şöyle. Sıfır bu da. Şöyle bir bak. Sıfır daha çok güzel. Pırıl pırıl, bilmiyorum şeyde nasıl görünüyor. Kamerada ama çok güzel görünüyor. Merhaba arkadaşlar. Şimdi BMW'ye geldik ama her taraf kapalı olduğu için şuradan bakıyor sadece arabalara, bazı arabalara. Şöyle fiyatlarına bir bakın şurada. 62.000, 245 binden 52.100'e inmiş. Şöyle. Şuna da bir bakın. Fiyatlar bu. Bu da bu fiyat. 2019 model hepsi de. Öyle.
Merhabalar. Bu BMW X1 2020 model. Şöyle bir göstereyim. Uzaktan. 50 bin euro yapıyor. Şöyle içi. Şöyle içi de böyle oluyor.